Herkese selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Ben Serkan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz abi? Efsane slot oyunu Sweet Bonanza'nın karşısındayız. 6900 lira kasayla oturdum. İlk etapta 800 lirayla ilk 10 taklamı hızlıca isteyeceğim. Umarım kazançlı güzel bir oyun olur. Sizlere de keyifli dakikalar izlettirebilirim. İsteyelim 10 taklayı Bonanza'dan. 50'ler, 100'ler, pembeler, yeşiller. Bana bol şans. Herkese keyifli seyirler olsun. Yaktık abi dörtlüleri. Gönder gelsin bakalım sağa çekmeden. Tam gaz verelim. Bonanza. Kafadan iyi girelim. Devamı iyi olsun oğlum. Her zamanki mottomuz, totemimiz yüksek oran, yüksek çarpan peşindeyiz. Acelemiz yok, bir yere kaçmıyoruz. Eze eze, sile sile, yeter ki yüksek oranlı, yüksek çarpan gönder bize bonanza. 25'lik top ekranda. Hadi baba, üzüm, muz. Çok güzelsin, komple boşalttın. Lan gel yeşille ver be. Aslansın lan. Bunu yapacaksın işte be. Ah üstüne bir de elmayı koyayım var ya. Hah. Kafadan bombastik 800 liralık satın almayı 1800 lira olarak ekranda görüyoruz şu anda. Devam ediyor oyun. Nice. Devam. Gönder gelsin. İyisini güzelini. Serkan abin için ben seni severim, sen beni seversin. Aslan parçası bonanza. Son 4 hareket. Pembeler fişek. Ulan yapma şunu da. 20'ye 11. Bakar mısın, ekran o kadar güzel ki. Çok erken müdahale etti. Elmalar da fişekledi. Hadi oğlum, muz oturuyor. Şimdi üzüm de güzel çarpan. Üzüm çarpan. Hadi pembe çarpan. Ulan pembeyi de ver bari. Bak çarpan vermedi ya. Kansızı görüyor musun? Kaç tur aşağı indi. Ben dedi sana o 240 liralık hareketten fazlasını yaptırmayacağım dedi resmen ya. Abi inadı inat. Bir kere götü başı oynamaya dursun. 32'lik top gitti bizden. Karpuz oturuyor mu? 800 lirayla güzel ödeme aldık abi. Tamam. Dadını aldım bırakmam. 800 lirayla istedim bir 10 spin daha. Gönder gelsin. Hadi oğlum. Aynı performans. Aynı kapışma, aynı mücadele. Kuşluk yapmadan eze eze, sile sile, sündüre sündüre bonanza. Çok güzelsin. Ah pembeler. Ah pembe. O maviyle pembe ardı ardına bir gelse bana. Heh, pembe olur, yeşil olur. 50 çarpan olur, 100 çarpan olur. İsteyelim biz. Abi kalplere bak. Vermeyen zenci olsun be. Hadi oğlum. Şansımız açık. Kazancımız çok çok olsun.
Son 2. Ezer misin? Ulan ezer misin dedik, bize ezdi be. Evet abi. 800 liradan sıkıldı. Peki. Uğurlu rakamlarımızdan diğeri 1200 lirayla yoklamayı çekelim. Hadi bakalım yapıştır gelsin. Dörtlü flaşörler açık. Müsait ekran. Gel karpuza. Üstüne pembe. 8'e çıkmamalı. Süper. Devam. Bahisin yarısı çıktı mı çıktı abi şimdiden. Ama taklalarında yarısı gitti. Oğlum pembeler çok güzelsin be. Ekranda müsait kalma 8'de. Üzme lan abini. Erik de gelir mi? Abi 8 hastalığı var bugün bonanzada. Evet, 1200 liranın üzerine uzayacağız muhtemelen ama cebimize ne koyacağız ona bakalım. İndir şuraya güzel bir top. 12 etmez oğlum, 50'lik yüzük peşindeyiz. 15 daha geldi, güzel oldu abi. Bu güzel oldu. 2326. Nice nice. Son 3. 50'nin güzeline bak. Oğlum pembe. Aslansın 33 kat. Ulan biraz daha devam et. Ah kafam var ya. Ulan var ya veremettim be. Biraz daha devam et işte be. Acelenle. Hadi oğlum bir hamle daha yap şurada. Ulan var ya resmen potuda bırakıyorsun ya. Abi öyle oldum işte. Beni stres basıyor. 11. Peki. İsteyelim abi. 1200 lirayla isteyelim. Oynatmayalım hiç şeyi yukarı aşağıya. Bahisi. 800 lira çaktık. 1200 lira çaktık. Sıkılana kadar devam 1200 liradan bonanza. Bakar mısın güzelliğe? Üzüm oturur. Elma ile geldi, gönder şu çarpanı. Bir müdahale çektim. Karpuza gel abi. Yok. Ama ben senin işinden geçeceğim abi. Oyun akıyor. Oyun akarken kovaları dolduracaksın. Sonra arkana bakmadan uzayacaksın, kaçacaksın abi. Bir küfür donacaksa bonanza bize sövsün abi. Beni çarptın hesabı. Hadi baba. 15'lik top ekranda. Ah yeşiller, ah yeşiller. 1200 liradan sıkıldık. O zaman ne yapıyoruz? Yemini, suyunu, tuzunu birazcık yükseltiyoruz abi. Devam. 5,5 dakika. İyicene motoru ısıttık. Hadi oğlum hararet yapmayalım. Yapıştır gelsin 10 takla Serkan abim için. Hiç boş geçmememiz lazım. Hayal aleminde gezmiyoruz. Kasayı ikiye katlarsam arkama bakmadan kaçarım. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gel üzümlere.
Biraz daha dişini sıkman lazım. Erken müdahale ediyorsun. Son 5. Bir ben müdahale edeyim. Üzüm oturuyor mu? Son 3. Ya puşluk yapmazsan var ya. Senden güzel vuracağız bugün ama. Abi 8 nedir? Taktın mı lan 8'e? Al işte 71 kat çarpan vermiyor. Kansız şerefsiz ya. Ulan elma çarpan be. Hadi gönder, ekran boşaldı. Ana o ikinci mavi abi şaka gibi. Bak hala vermiyor çarpan ya. Ha diyorum ya, yemin etmiş gibi hani ya. Vermedim mi abi tamam. Kafayı taktım mı bitti. Şu anda bana yaptığı puşluk. 1600 liralık bahise girdim, duman etti bizi abi ortalığa bak. Ah pembe geldi, indir şunu. Ah. Biliyorum 8 geleceğini. Taktı ya 8'e. 8'e taktı. Sürekli 8 al. Al bir daha 8. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Kurulmuş namussuz ya. 8'den başka çarpan atmıyor. Son 4. Al bir daha 8. Yok abi bizim bu elden kurtulmamız lazım. Biraz yemin suyunu tuzunu arpasını arttıralım. Satın almanın üstüne çıktık. Artı 5 sayesinde oldu bu. Peki bir tık yükseldim abi. 1800 lirayla istiyorum. 8 çarpanı unut bonanza. Hadi oğlum. Alalım dörtlü fineşörleri. Verdik startı. Gönder gelsin bakalım bir 10 hareket. Hadi oğlum. Unutalım 8 çarpanı. 2 çarpanı unut. Şöyle güzel güzel en aşağı 15, 25. Onların peşindeyiz abi biz. Şimdi indir çarpanı. Ulan vermezsen burada senin ben var ya tüh kalınına sıçayım ya. Ulan şurada vurup kaçacağız. Yok içeride tutuyor hala bizi. Ucundayım lan. Bir güzel bir hareket yaptırsam var ya. Uzayacağım gideceğim. Mavi de gelir bir çarpan. Ekran komple boşaldı. Oğlum yapma işte. Attın 2'yi getir lan devamını. Ya bu sefer de 8'e değil 2'ye taktı şimdi bu elde. Abi bir tık bir tık yapalım. 2-0 turbo dizel gönder gelsin. Bana açık abi. Oyun açık, oyun akıyor. Oyun kapalı falan değil. Sadece şu anda Bonanza'nın puşluğunu diyelim izliyoruz. Bir yerde yelkenleri suya indirecek abi, pes edecek. Sen de inat varsa bizde de inat var. Aslan parçası. İndir aşağıya. Şimdi 6'ya takmayalım kafayı. Yüksek oran, yüksek çarpan. Hadi oğlum. Bak 20'lik geldi, boşa düştü.
Yeşil pembe. Hadi oğlum bak. Yeşiller çok güzel. Aslansın 10'da kalma lan burada. Ay senin 450. 450. Yok abi yok. Bir yerde kopartacağız kafasını. Ben onu seviyorum abi. Şöyle oranı biraz daha yükseltelim. İki tık çekelim abi. 2800 liraya da dalışımızı yapalım. Verdik odunu. Hadi bakalım. 50'ler, yüzler, pembeler, yeşiller. Bak, 30'luk top. Ulan vermezsin vermezsin. Pembelere bakar mısın? Ay senin ben, ay senin ben vay. Küfür edeceğim diyorlar ki küfür et. Etmiyorum niye etmedim diyorlar. Bakar mısın güzelliğe? Kesme gel maviye. Bak. Bugün anasına sövdük Bonanza'nın herhalde. Sövmedik de aslında ama. Resmen oyunu kapattı ya. Güzel ekran. Hadi baba yap güzelliği burada. Şimdi güzel bir çarpan. Madem geldik kapışmaya devam. Yılmak yok. 10. dakika. 10 dakikadır çeviriyoruz. Hadi oğlum. Makinenin kolu bizde. Oyun sende. Güzel güzel gel abi. Üzümler oturuyor mu? Abi 12'de de erikle gönder. 70 bak iyi yükseldik burada. Burada iyi yükseldik. Ah be ah. Ah şansınız şimdi. 7 takla. Bak mavi ucunda. Getir devamını. Çok güzelsin. Erik yürür mü? Yürümez mi be? Üzüm mavi. Verem ettim. Verem, verem, verem. Son. Son kasa abi. Yemini, suyunu, tuzunu, gırtlak dolusu verdim. Daha şu saatten sonra yapacak bir şey yok. 3000 lira masa, 3000 lira kasa. Gönder gelsin. Ya benimsin ya kara toprağınsın, çeker gidersin. Kazandıklarını da sayarız abi. Ama oyuna çıktı. Sonradan gerçekten puşluk yaptı yani. Ezer misin burayı? Bak hiçbir şey için geç değil. İstersen döneriz buradan kasayı da katlarız abi. Yeter ki iste. Ah be ah. 1080.
Bir müdahale. Abi pembeler fişek. Ulan gözünü seveyim taktın lan şu 8'e. Bakar mısın 154 kat be. Ulan yeşil de geldi. İndir şurada bitsin işte. 15-17 güzel oldu abi. Bak bu güzel oldu. Son saniye ulan. Şansı o da ha. Tamamıyla şansa. Vay anasını ya. Onu atmasaydım duman olmuştu. Son saniye geldi bonanza. Peki bir tık çektim. Hemen hemen kasanın yarısı. Mücadeleye devam. Ben dedim abi bak istesin. Buradan döneriz katlarız bile. Bak şurada da güzel bir ödeme yaparsa al sana kasayı ikiye katladın çıktın abi. Yeter ki istesin abi. Puşluk yapmasın. Hadi oğlum. Gitti spinin yarısı. Gel üzüme. Çok güzelsin. Kalma ki de. Erik de gelsin. Bak mavi de geldi. İndir şu çarpanı da. Ah burada da vermeyecek. Al işte. Bir kere verdi ya şimdi geçen el. Mantara bağlayacak. Ah şöyle güzel bir oranla mesela bak burası müsait. Şöyle yüzlüğü bir indirsem direkt 8-10 bin liralık hareket yaptıracağım abi. 10 geldi. 1104. Ah geldi zamanında bacaksız. İyi abi. Aa bir tane daha geldi. Süpersin lan. Oyuna baştan başlıyoruz. Hadi bakalım güzel. Hadi oğlum bir 10 bin lira uzatır mısın lan şuna? Oo güzelliğe bak. Pembeli güzel bir çarpan. Aslansın lan 398. Anasının nikahı oldu abi. İşte yapacağın hareket şu lan. Yapacağın hareket şu. İçime mi doğdu ne oldu? 6300'e al bir tane daha spin abi. Bir artı 5 daha. Toplam 25'lik oyun oynuyoruz şu anda ya. Hadi oğlum yüzümüzü kara çıkarma. Kasayı ikiye katlamış olalım. Uzayalım gidelim. Ne sen beni yor ne ben seni yorayım bonanza. Son 9 hareket. 18'lik top var. Hadi. Son 8. Mavilerin güzelliği 64 kat oldu. Abi yapma şunu, çarpansız geçme be. Bak pembeler de ucunda. Al burada daha da ucunda abi. Bir eksikte kalıyoruz. Ekran güzel. 18'lik çarpan var. Çok güzelsin, gel mavilere. Hadi oğlum bırakma lan maviyi. Ah bize ekmeği kazandıracak. Orada maviyi de alsın. 9291. 10.000 lira değer misin dedik. Baştan ekrana. Aslan parçası bonanza. Ulan yaptın güzelliğini 10.000 liraya dayağı düşün. Son harekette. Ez aşağıya. Peki.
Evet abi. Kasayı ben ikiye katladım. 13.195, 14.5 dakika olmuş oyundayız. Bayağı zorlu, kıyasıya mücadele ettik. En sonunda kazanan galip biz olduk abi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Baba burada arkasına bile bakmaz, kaçar abi. Oynadığım güvenli yerleri soranlar için yorumlarda sabitliyorum. Tavsiye niteliği olmadan. Dileyen soran arkadaşlar oralardan inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dop dolu, inşallah kazanç dolu, heyecan dolu oyunda görüşmek üzere diliyorum. Herkesin şansı açık, kazancı daim olsun. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Selametle.